Arkadaşlar aksiyon videoları için bazı günler çekiyorum. Bilinçli olarak ee, bazen tabii sıkıştırmalar da oluyor. Onları derliyorum. Böyle hepsini bir videoya. Biliyorum ki sizler aksiyon videoları seviyorsunuz. Bu yüzden aksiyon videoları çekiyorum. Size daha keyifli hale getirmeye çalışıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Acı tecrübe yaşamadan bu işi öğrenmek lazım. Sağa mı geçeyim? Lan oğlum buranın hız sınırı yirmi zaten. Sığır. Öküz. Sağa geç diyor ya. Gel gel beraber gidelim gel. Beraber gideceğiz sanki. Sıkıştırma var bizi. Ama beni şeridimden dışarı attın ya. Bak görüyor musun? Beni şeridimden dışarı attı adam ya. Korkuttu beni, dışarı çıktım ya mecburen. Ne diyoruz? Saygı göstereceğiz abi. Saygı gösterirsek saygı buluruz. Saygı göstermezsek kusura bakmayın, kimse size durup dururken saygı göstermez. İşte ya bu tür şeyler hoş olmuyor. Geç amcacığım, geç geç.
Hayır, sakin ol ya. Acayip kötü bir hava. Kaygan zemin, trafik, aksiyon dolu bir sahne gibi ya. Şimdi bu taksinin arkasından gireceksin işte, anladın mı? Lap diye gireceğim bunun arkasından. Daha nereye giriyorum? Ben şeridin ortasındayım ya. Ali abi yapma şöyle şeyler. Ali abi. Böyle yakın gitmeyin arkadaşlar. Her an vurabilir. Ali abi bizim iş yerinden ya, sıkıntı yok. Sevdiğimiz bir abimiz. Az daha arabayı gömçürüyorum, fark ettin mi? Sil. <laughs> Hemen var ya, silme kaldı ya. Aa, R yirmi beşler gidiyor. Deli gibi makine bunlar. Abi bir an benim üstüme üstüme çıkar mı lan bunlar? Bizde acele etme sorunu var ya. Çok fazla acele etme sorunu var.
Seni kullanacağın arabaya saplayayım ben. Geçmiş olsun. Aradınız mı ambulansı?
Ambulanslık bir şey yok şu an ya.
İyi misin?
İyiyim, gideceğim birazdan. Kapı açtı bir anda.
Ya seni gördüm öyle durdum. Bakayım bir şey var mı?
Eyvallah, teşekkür ederim ya. Elimde biraz patlak var. Bakalım gidip göreceğiz.
Başka yerin ağrıyor mu ayağın falan?
Bacak sürtündü. Soyulmuştur yüksek ihtimal. Orada çok bir şey yok.
Ağrımıyor değil mi?
Kullanabiliyorum. Ağrısı yok. Ama parmağımı hissetmiyorum. Yüksek ihtimal şu an şok oldu. Hareket